Tüm dünyada ve ülkemizde artan koronavirüs vaka sayıları doğru maske kullanımının önemini bir kez daha hatırlattı. Peki doğru maske seçimi nasıl yapılmalı, sizler için sorduk.
Kumaşına dikkat ediyorum, terli olup olmamasına, lastiklerine.
Genellikle telli olmasına dikkat ediyoruz ve daha hijyenik yerden almaya çalışıyoruz, daha güvenilir bir yerlerden ve kumaşın mikron değerlerine dikkat ediyoruz. Yanak kısımlarında boşluk kalmamasına dikkat ediyoruz. Biraz daha küçük almaya çalışıyoruz.
Standartize edilmemiş, neden üretildiği belli olmayan bir tekstil ürünü alıp üstümüze giymediğimiz gibi aynı şekilde alıp ağzımıza takmamız da benzer risklere neden olacaktır. İşte azul boyaları vardır biliyorsunuz, kanserojen olan etkili maddeler söz konusudur. Onun için hani işportadan alır gibi değil de standartize edilmiş ürünleri kullanmak oldukça önemli. İki türlü zararı var. Bir tanesi o var olan şeyi ağzına takıyorsunuz ve her nefeste bunu soluyorsunuz. Akciğerinize ciddi zararlar olabilir. İkincisi ise beklediğiniz faydayı o süzme işlemini görmeyebilir. Bunun için maske kullanmak kadar maskeyi seçmek de, doğru maske kullanmak da çok önem arz ediyor. Bunlar için kullanacak ürünlerin kanserojen içermemesi oldukça önemli ve bununla beraber bu maskelerin o süzme işlevlerini düzgün bir şekilde sağlayabilmesi açısından standartlarının olması gerekiyor. Bunlar zaten aldığınız zaman CE belgesi olan maskeler vardır. Yan tarafta görürsünüz. Standartize maskeleri standartize yerlerden aldığınız zaman ancak doğru seçim yapmış olabilirsiniz. Yani merdiven altı üretimleri ancak merdiven altı bölgelerde satışlarda görebilirsiniz. Dışarıda işportada bir gıda maddesini nasıl alıp kullanmak belli riskler içeriyorsa maskede aynı şekilde aynı riskler içeriyor. Hemen hemen ürün tüketimi açısından benzer risklere sahiptir.
Doğru maske öncelikle kumaşın filtre özelliği olan, biz buna nonwoven'da spun bond ve melt blown diyoruz. Yani spun bond, melt blown ve spun bond olması lazım. Bu melt blown'un bakteri filtrasyon mukavemeti sağlayan, partikül ve filtrasyon mukavemeti sağlayan bir kumaş. Bu kumaşı maskenin orta yüzeyinde kullanmak zorundasınız. Bizim ağırlık ihracatımız Avrupa ülkeleri, Amerika ve Kanada. Bizden bunlarla ilgili onlarca test istiyorlar. Kan sıçrama testi, yani partikül ve filtrasyon mukavemeti, bakteri filtrasyon mukavemeti. 3 katlı maskede mutlak surette sizi koruyucu olabilmesi için mutlaka ve mutlaka filtre özelliği sağlayan kumaşın kullanılması lazım. Maskenin nasıl kullanılması gerekiyor? Bir maskenin sabahtan akşama kadar maske takılmaz. Bakın bu maskeyi siz şu şekilde iplerinin de dışarıya geliyor olması lazım. Yani ipinin sizi şu sağ ve sol tarafından sizi şu şekilde kastırıp iki tarafındaki buradaki delikleri kapatıyor olması lazım. Dolayısıyla siz eğer bir gün, hatta duyuyorum bir hafta, 10 gün, bir ay aynı maskeyi kullananlar var. Şimdi siz bu maskeyi taktığınızda maskenin maksimum sizin suratınızdaki kalma süresi 4 saattir. 4 saatten sonra bu maskenin artık bir koruyuculuğu özelliği de kalmıyor. O yüzden buradan ısrarla söylüyorum, 4 saatten sonra tüm Kullanıcılarımız maskeyi 4 saatten fazla kullanmasın. Maskeyi kullanırken, yemek yerken bu maskeyi burasından, yani kumaşından dokunup çıkartmamalıyız. Maskenin şu şekilde taktığımızda bakın tekrar ipleriyle beraber burun telini şu şekilde sıkıp daha sonra çıkartmamız gerekiyorsa yemek ya da su içme durumunda maskeyi bu şekilde ipiyle beraber çıkarmamız lazım. Siz maskeyi yüzünüze taktığınızda doğru maskede nefes aldığınızda maskenin şişmesi lazım. Zaten bunun ortasında filtre özelliği var. Yani size nefes aldırır ama nefesinizi karşıya vermez. Dolayısıyla maskenin kalınlığına dikkat edin. Maskeyi açıp ortasındaki bu filtre özelliği sağlayan bir kumaş var mı yok mu mutlaka bakın. Eğer ki 3 katı aynı dışındaki spon bondsa bu maskenin koruyuculuğu yok denecek kadar az. Ve doğru maske bu şekilde olması lazım. Yani gramajında da kullanılan kumaşın gramajı da önemli. 50 gram 60 gramlık gramajlı kumaşlar kullanılmamalı. Bizim şu andaki ihracatımızda bizden istenilenler 80 gram 90 gramlık maske isteniyor. Şu maskenin efendim nefes alamıyorum, buhar yapıyor vesaire. Asla bu durum sizi rahatsız etmemeli. Yani doğru maskede aynı zamanda polyester ağırlıklı olan kumaş da sizi korumaz. Polyester ağırlıklı olan kumaşın aynı zamanda anti alerjen özelliği olmadığı için bazı kullanıcılara da alerji yapar. O yüzden özellikle dikişine maskenin şu şekilde katladığınızda zaten kalınlığından anlarsınız. Bu arada sizin cerrahi maske ismini alabilmeniz için iki tane test var. Bu testin bir tanesi bakteri filtrasyon mukavemeti, ikinci testi ise partikül filtrasyon mukavemeti. Bakteri filtrasyon mukavemetinin %95'in üstü olmalı. Partikül filtrasyon mukavemetinin de %98 üstü olmalı ki biz bu maskeye koruyuculuğu yüksek cerrahi maske diyebiliriz. Aksi takdirde bunu zaten cerrahi maske ismiyle zaten satamazsınız. Bu sadece ne olur biliyor musunuz? Yüz koruyucu maske olur bu.